Herkese merhaba arkadaşlar. Lig kuracağız bugün. Hemen şöyle bir ligimizi oluşturalım. İsmi Playground TYT olsun ya. Discord'daki ismimiz. Discord bu arada açıklamada var. Oraya da gelebilirsiniz. Logoya da şöyle bir bakalım. Bu arada arkadaşlar bu videoda paket de açacağız. Son paket açılımlarını yapacağız. Yaz yetenek avından. Schweinsteiger alacağız. Şöyle bir bakalım bakalım. Ne güzel var. Bakalım şöyle bir yani en iyisi şuradan şunu bir seçelim. Şu futbol toplu olanı. Ya da kupalı olan dursun ya. Evet, açıklamaya ne yazalım? YouTube kanalımıza göz atar mısınız? En azından böyle bir güzel olur. Ve gereken taraftar gerek olmasın, başvuru gerek yok, herkes girsin. Evet, rating meytik salla, herkes girebilsin abi. Evet, ne diyor? Olmadı. Ha, atar mısın mısın olacak. Misin yapalım. Soru işaretini bir silelim. Allah Allah, misin yapalım. Bence misin olacak, soru işaretinden değil. Tamam, bir bakalım. Allah Allah, ne oluyor? Ha bu birleşik mi olacak acaba, ondan mı lan? Hani ayrı yazılmıyor mu? Bir deneyelim. YT'yi de birleşik yazalım. Ya hadi ama. Bundan değil o zaman. Şunu tekrar eski haline çevirelim de. Açıklamaya da hemen. Kanalımıza bak bekleriz. Heh. Allah Allah. Niye olmuyor lan? Bekleriz yazalım. Allah abi bak. Ne kabul ediyor lan bunu?
Dur dur buldum. Gel. YT gel. Ha, bu kadar. Heh, oluşturduk. Evet arkadaşlar, ismi görüyorsunuz. Playground YT. Hepsi boşluklu. Gelin. Her gün burada şey kuracağız arkadaşlar. Merak etmeyin, turnuva yapacağız her gün. Yeter ki puan alalım. Millet zaten puan istiyor burada. Her gün yaparız. Oynarız, çok güzel olur. Gelin buraya arkadaşlar, kadrolara madrolara bakarız birbirimizin, çok süper olur. Bekliyorum lige. Umarım gelirsiniz. Evet, şimdi ne yapalım? Şimdi de paket açacağız arkadaşlar. Yaz yetenek avından birkaç tane paket açacağız. Gelin arkadaşlar, Playground YT bak, derecesiz. Şöhretimizi de yükseltiriz şurada. Evet, paket açılımına geçelim.
Pazarda bir hareketlilik var, bir ona bakalım. Ronaldo'yu çıkartmıştım, ona satılığa koydum. O satılmıştır büyük ihtimalle. Hadi artık gir. Abi niye bu kadar geç giriyor bu oyun, ben onu anlamıyorum ya. Yani bu kadar donmak ne? Evet, emirlerim. Büyük ihtimal Ronaldo satıldı. Abi hadi. Heh. Suyumuz satılmış. Neyse. Devam edelim. Ya şimdi arkadaşlar ben bir düşündüm. Mağazada var ya 600 coins veriyor, 2500 elmas, onu alsam mı almasam mı? Ona bir karar veremedim. Şimdi alırsam Schweinsteiger'ı da alacağız, oyuncuyu da alacağız. Hadi bir alayım ya. Bir paket açalım. Belki güzel bir şey çıkar. Son paket açılımını yapalım. Cevher'de alalım. Nerede bu, nerede? Nerede? İn aşağı, in aşağı. Dur, burada yok. Evet, şöyle bir etkinlik ve teklifleri diyelim. Orada olması lazım. Evet. Abi hadi, vallahi çok geç yükleniyor bu ya. Anında girmiyor ki. Nerede bu, nerede bu? Hadi bir şey bir şey finaliydi. İn aşağı. Hayır, nerede oğlum bu? Hah. Yetenek avı fiş final. 2500, umarım güzel oyuncular çıkartırız ya. 4 tane ne açıyoruz herhalde. Aynen 4 tane açıyoruz. Alalım abi. 2500 elmas 600 tane oyuncu izleme fişini alıyoruz. Geçelim bir oyuncu açmaya. Yani Schweinsteiger'ı da alalım hem. Son kez de bir açılım yapalım istedim. Yani yine kötü oyuncu çıkacak da olsun. Hadi abi, hadi abi. Oğlum çok kasıyor lan. Vallahi çok kasıyor ya. Ha, girdik. %20 şans. Evet abi, hadi bakalım ilkten yollayalım. Gönder bizi yola. Hadi abi, bak hala kasıyor. Bu arada arkadaşlar seste bir sorun olabilir. Mikrofon biraz arızalı. Kayıt alırken bir arıza çıktı da o yüzden seste bir şey olabilir. Hadi bir yola gidelim. Evet, zorluyoruz ilk baştan, çok güzel. 75'lik kaleciyi aldık. Yapıştır baba, yapıştır. Güzel bir oyuncu bekliyoruz. Haydi.
Gelir mi?
Ve yol geliyor mu? Abi hadi. Gidiyoruz yola. Haydi inşallah. Abi yine gitmedik ya. Çok çöpten oyuncular geliyor ya. Son iki hakkımız. Hadi bakalım. Bu arada Bastian Schweinsteiger'i de aldık. Bu güzel oldu. Yolla bak yola hadi. Bir kere olsun yol ya. Yolla bizi yola. Yolla abi. İşte bu ya. İstediğimiz bu ya. Bu kadar basit. İsviçre. Kaleci Omlin mi geldi yine? 90'lık Omlin. Ha, 91'lik iyidir abi. Güzel. İkinci Omlin'imiz. Abi son hakkımız. Şundan da bir yola gidelim. 7'de 4 yapalım. Haydi gidiyor muyuz? Gideriz de. Tıkla. Haydi abi. Ve yine yol. İşte bu be. Hadi 94'lük bir oyuncu gelsin ya, Alman. Sol bek PSV'den Max mi? Neyse Max'imiz de oldu. En düşüğünü geldi. Biz en yükseğini bekliyorduk. İyi, yine bir şey. Şuradan biz Schweinsteiger'imizi de alalım. 7-4 ya şu 1000 antrenman attırma esnası ki iyiydi. Bunu hiçbir zaman alamadım. Neyse abi yolla gelsin şu Bastian Schweinsteiger'imizi. Yolla. Almanya. Merkez defansif orta. Bayern'den Schweinsteiger, bu oyuncuyu çok severdim. 1 milyon 770 bin iyi dursun bakalım. Belki daha sonra değerlendir. Şimdilik satmayalım. Evet. 2500 elmas çöpe gitti ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Zaten 1 saat 2 saat sonra falan etkinlik gelecek. Onun da videosu gelecek. İnceleyeceğim. Nedir ne değildir. En kısa yoldan hangi oyuncular alırız hemen atacağım. Takipte kalın. Görüşmek üzere.